Evet. Gönder. Evet, merhaba arkadaşlar. Roblox'u açıyoruz. Uzun süredir 5 gün olmuş. Yayın yapamadık. Neyse, siz boş verin neden yapamadığımızı falan. Şimdi yapıyoruz işte. Roblox'u açtırıyoruz.
Uzun süredir
Evet. Chat'e hashtag açıl Roblox diyerek destek olabilirsiniz zaten.
5 gün olmuş. Yayın yapamadık. Neyse, siz boş verin neden yapamadım.
Bakalım hemen.
Şimdi yapıyoruz işte. Roblox'u açtırıyoruz. Evet. Chat'e
Hemen beğenelim.
açıl Roblox diyerek
İki kullanıcı izliyor diyor. Arkadaşlar beğenelim. Videoyu beğenelim birlikte. Hepimiz birlikte beğeneceğiz videoyu.
bakalım.
Tamam. Başlıyoruz.
Hı.
CTRL V kalmamış.
Hemen beğenelim.
Bekleyin, ben
3 kişi be.
bir kullanıcı diyor.
İki kullanıcı izliyor diyor. Arkadaşlar beğenelim.
Ha.
Videoyu beğenelim.
Hashtag'imizi oluşturalım.
Hepimiz birlikte beğenelim. Tamam. Başlıyoruz.
Hı.
CTRL V.
Beğenelim.
Bekleyin ben.
3 kişi be.
Bir kullanıcı diyor.
Hemen hashtag'e başlayalım.
Nerede ya bu? Kopyala. Ha, şöyle kopyala. Evet. Bugün Roblox'u açtırmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
3 kişi be. Aa dur, ben yanlış hesaptan girmişim.
Eğer siz de yardım etmek isterseniz, bize destek olmak isterseniz ve Roblox'u da açtırmak istiyorsanız bu videomuzu beğenip kanalımıza da bu videoda abone olursanız videomuz öne
Hemen hashtag'e başlayalım.
Evet.
çıkacak ve öne çıkınca da insanlar gelecek.
Bugün Roblox'u açtırmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Öylece de daha çok Roblox açıl hashtag'i kazanırız ve Roblox'un açılma olasılığı
Aa dur, ben yanlış hesaptan girmişim.
Eğer siz de yardım etmek
artar arkadaşlar.
Hashtag'e başlayalım.
isterseniz, bize destek olmak isterseniz ve Roblox'u açtırmak istiyorsanız bu videomuzu beğenip
Evet. Yeniliyorum sayfaya, bakalım abone olan var mı?
öylece de daha çok Roblox açılış kazanırız.
Yok. Ya arkadaşlar ya.
Aa dur, ben yanlış hesaptan girmişim.
Ve Roblox'un açılma olasılığı artar arkadaşlar.
Evet. Roblox'u 4 beğeni olmuşuz arkadaşlar.
Evet. Yeniliyorum sayfaya, bakalım abone olan var mı?
Çok sağ olun. Bir de abone olursanız videomuz, ama bu videoda abone olun
Yok.
Aa dur, ben yanlış hesaptan
ki videomuz daha da öne çıksın. Çünkü YouTube bu bir videoda abone kazandırınca videoyu öne çıkartıyor.
Evet. Roblox'u 4 beğeni olmuşuz arkadaşlar.
Like'da da çıkartıyor. Like atan arkadaşlara da çok sağ ol.
Çok sağ olun. Bir de abone olursanız videomuz bu videoda
Çok teşekkür ediyorum yani. Yeniliyoruz sayfayı.
abone olun ki videomuz daha da öne çıksın.
Hala aynı abone.
Çünkü YouTube bu bir videoda abone kazandırınca videoyu öne çıkartıyor.
Amacım, bir daha söylüyorum. Amacım asla abone kazanmak değildir.
Like'da da çıkartıyor. Like atan arkadaşlar da çok sağ olun.
Bir dakika.
Çok teşekkür ediyorum yani.
Asla abone kazanmak değil arkadaşlar amacım.
Yeniliyoruz sayfayı.
Sadece Roblox'u açtırmak.
Hala aynı abone.
Aha 5 beğeni.
Amacım bir daha söylüyorum.
Vallahi çok sağ olun arkadaşlar.
Kazanmak değildir.
5 beğeni değil bende.
Benim telefonda 5 beğeni gösteriyor.
Asla abone kazanmak değil arkadaşlar amacım. Sadece Roblox'u açtırmak.
Aha 5 beğeni.
Roblox'u açtırıyoruz arkadaşlar.
Vallahi çok sağ olun arkadaşlar. 5 beğeni değil bende.
Mustafa telefondan falan bakıyorsun ya, benim sesim geliyor mu?
Benim telefonda 5 beğeni gösteriyor. Evet.
Bayağı iyi geliyor değil mi?
Ha, dur bir bakayım.
Evet arkadaşlar, Roblox'u burada açtırmaya çalışıyoruz.
Aha 5 beğeni.
Roblox'u açtırıyoruz arkadaşlar.
Abone olup like atarsanız bu videoda videomuz öne çıkar.
Telefondan falan bakıyorsun ya, benim sesim telefonda 5 beğeni gösteriyor.
Mük geliyor, çok güzel.
Tamam.
Evet.
Bayağı iyi geliyor değil mi?
Yani amacım abone kazanmak falan değil.
Ha, dur bir bakayım.
Evet arkadaşlar, Roblox'u burada açtırmaya çalışıyoruz.
Roblox'u açtırmak. Tabi belki açtırmayacağız ama biz elimizden geleni yapıyoruz gene de.
Abone olup like atarsanız bu videoda videomuz öne çıkar.
Yapacak bir şey yok. Bu yazı Roblox'suz geçirmeyeceğiz.
Mük geliyor, çok güzel.
Amacım abone kazanmak falan değil.
Ha, dur bir bakayım.
Roblox'u açtırmak. Tabi belki açtırmayacağız ama biz elimizden geleni yapıyoruz gene de.
Evet, iki kullanıcıya düştük.
Yapacak bir şey yok.
Muhammed kardeşim gelmedin ama.
Bu yazı Roblox'suz geçirmeyeceğiz.
Mük geliyor, çok güzel.
Bu moderatörler hiç işini yapmıyor aslında. Mustafa sen hariç.
Her yayına geliyor.
Evet, sen her yayın dakikasında geliyor.
Heh.
Neden acaba?
Yayın.
Nasıl, ne oluyor da geliyorsun acaba yani? Nereden haberin oluyor ki?
Nasıl?
Yani.
Evet, kullanıcıya düştük.
Acaba arkadaşın olduğum için mi?
Acaba.
Geliyor çok
Evet.
Şüpheli.
moderatörler işini yapmıyor.
Evet arkadaşlar, isminizi yorumda belirtirseniz isminizi de okuruz.
Mustafa sen hariç.
Sorun değil. Ama abone olup beğenmeniz lazım isminizi okumam için ve yoruma da abone olup beğendim.
Her yayına geliyor. Heh.
İsmini yaz,
Neden acaba?
Yayın.
Nasıl, ne oluyor da geliyor acaba yani?
okuyacağım. Mustafa yazmış Musti diye ismini.
Nereden haberin oluyor ki?
Nasıl?
Yukarıda yazıyor zaten Mustafa.
Acaba arkadaşın olduğum için mi?
Acaba Sorun değil.
Evet.
Ama abone olup beğenmeniz lazım ismini için ve yorumlara abone olup beğendim.
Ya hep aynı arkadaşlar. Dörtler beni salmıyor. 4, 4. Bir de burada 4 var.
İsmini de okuyacağım. Mustafa
Şuralar bir 5 yapalım. Şu 500'e girelim bir.
diyorum.
Abone olarak 500'e girelim.
Yukarıda yazıyor zaten Mustafa.
Acaba arkadaşın olduğum için mi?
Çok güzel olacak. 117.000 kişi görüntülenmiş kanalımı.
Hep aynı arkadaş.
Vallahi çok iyi.
Dörtler beni salmıyor. 4, 4. Bir de burada 4 var. Şuralar bir 5 yapalım. 500'e girelim bir abone olarak 500'e girelim, çok güzel olacak.
V V V V V yazıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, beğenip abone olalım.
117.000 kişi görüntülenmiş kanalımı.
Videomuz öne çıksın ve Roblox'un açılma şansı artsın.
Çok.
Bakalım şuradan da açayım hemen yayını. Bu yayını en çok izlenen yayın yapabilir miyiz acaba?
Ve evet arkadaşlar, beğenip abone olalım.
Nedense hep yayınları salı günü yapıyoruz.
Videomuz öne çıksın ve Roblox'un açılma şansı artsın.
Geçen zaman da galiba salıydı.
Hı hı.
Salı bir klasiğimiz oldu galiba.
Bu yayını en çok izlenen yayın yapabilir miyiz?
O zaman her gün yapalım.
Nedense hep yayınları salı günü yapıyoruz.
Her gün artık yapıyoruz.
Geçen zaman da galiba salıydı.
Kimse gelmedi.
4 kullanıcı izliyor diyor.
Neyse dur, 4 kullanıcı.
Arkadaşlar beğenip abone olursanız videomuz öne çıkar arkadaşlar.
Salı bir klasiğimiz oldu galiba.
Ve Roblox'un da açılma olasılığı artar.
Her gün
Asla beğeni falan kazanmak için yapmıyorum.
her gün artık yapıyoruz.
Abone kazanmak için yapmıyorum. Sadece Roblox'un açılması için yapıyorum.
Kimse gelmedi.
Bu kadar.
4 kullanıcı izliyor diyor.
Neyse dur, 4 kullanıcı.
Bakın yazıyoruz Roblox açıl diye.
Arkadaşlar beğenip abone olursanız videomuz öne çıkar arkadaşlar.
Siz de destek olabilirsiniz.
Ve Roblox'un da açılma olasılığı artar. Asla beğeni falan kazanmak için yapmıyorum. Abone kazanmak için yapmıyorum. Sadece Roblox'un açılması için yapıyorum.
7 dakika önce başladık yayına.
Kimse gelmedi.
Bu kadar.
Bundan sonra gelecek moderatörler geç kaldı demek.
Neyse dur, 4 kullanıcı.
Yazıyoruz Roblox diye. Siz de destek olabilirsiniz. Roblox'un da açılma olasılığı artar. Asla beğeni falan kazanmak için yapmıyorum. 7 dakika önce başladık yayına.
Ya evet ya, şey oluyor.
Bundan sonra gelecek moderatörler geç kaldı demek.
Hep sona doğru gidiyor. Çünkü bu ikisi var bu ekranda, bu ikisi var, hepsi gidiyor yani. Sonsuz döngü. Evet. Bekleyin.
Hep sona doğru gidiyor.
Biz burada hashtagleri paylaşalım.
Çünkü bu ikisi var ekranda.
Şuradan bakayım ben. Ha arkadaşlar bekleyin. Şöyle yapmamız lazım bir de. Kanalınıza giriyorsunuz. Kanalınıza giriyorsunuz. Sonra gönderiler kısmına giriyorsunuz. Sonra Roblox açıl yazıyorsunuz. İstediğiniz kadar yazın yani.
Ama bak aynı bu şekilde yazmanız lazım destek olmanız için. Bir de abone olup like atarsanız videolarımız öne çıkar zaten. Ve daha çok kişi yapar ve Roblox açılabilir. Daha çok artar şansı yani. Böyle aynen böyle görünüyor gördüğünüz gibi.
Bir de abone olup like atarsanız videolarımız öne çıkar zaten.
3 kullanıcıya
Ya yazsana.
Daha çok kişi yapar ve Roblox açılabilir.
düştük ya.
Daha çok. Böyle aynen böyle görünüyor gördüğünüz gibi. 3 kullanıcıya düştük ya.
Ya yazsana.
Arkadaşlar bari geliyorsunuz bir şeyler yazın ki varlığınızdan haberdar olalım yani. Musa sen nasıl bu kadar hızlı yazıyorsun?
CTRL V Enter.
Ben de öyle yapıyorum. Senin klavyen mi?
Arkadaşlar bari geliyorsunuz bir şeyler yazın ki varlığınızdan haberdar olalım yani.
V ve Enter tuşları basık mı? Ay, yakın mı? 5 kullanıcı. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen nasıl bu kadar hızlı yazıyor?
Hoş geldiniz.
CTRL V Enter.
Hoş geldiniz.
Ben de senin klavyen
Buradan abone olup like atarsanız bu videoda videomuz öne çıkmış olur arkadaşlar.
V ve Enter yakın mı? 5 kullanıcı. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ve öne çıkınca da diğer kişiler de Roblox
Hoş geldiniz.
CTRL V Enter.
açıl hashtag'i yaparsa Roblox'un açılma şansı yükselir.
Hoş geldiniz. Buradan abone olup like atarsanız bu videoda videomuz öne çıkmış olur arkadaşlar.
Beğeni ve abone toplamak için yapmıyorum bunu. Roblox'u açmak için yapıyorum.
Roblox Ekrem gelmiş.
Ve öne çıkınca da diğer kişiler de
Ne?
Roblox Ekrem gelmiş.
Roblox açıl hashtag'i yaparsa Roblox'un açılma şansı yükselir.
Roblox ne gelmiş? Ne gelmiş?
Beğeni ve
He,
Ekrem.
abone toplamak için yapmıyorum bunu.
Roblox Ekrem.
Roblox'u açmak için yapıyorum.
Merhaba Roblox Ekrem. Merhaba.
Roblox Ekrem gelmiş.
Ne?
Evet.
Roblox Ekrem gelmiş.
Roblox ne gelmiş? Ne gelmiş?
Muhammed falan gelmiyor.
Ekrem.
He, Roblox Ekrem. Merhaba Roblox Ekrem, merhaba.
Şu Ömer vardı, o da gelmiyor. Enes vardı, o da yok.
Roblox Ekrem gelmiş.
Evet, yeniliyorum sayfaya. Abone oldunuz mu?
Roblox Ekrem gelmiş.
Like attınız mı? Bakıyoruz.
Ekrem gelmiş.
Ya arkadaş.
Evet.
Aa, like atmışsınız. Çok sağ olun.
Muhammed falan gelmiyor.
Ekrem.
Ömer vardı, o da gelmiyor.
Abone de olursanız bir tane tıklayacaksınız bak.
Enes vardı, o da yok. Roblox Ekrem gelmiş.
O kadar da zor değil.
Evet, yeniliyorum sayfaya. Abone oldunuz mu?
Roblox
Like attınız mı? Bakıyoruz.
Ekrem gelmiş. Evet.
Hadi bakalım. Sayfayı yeniliyorum.
Aa, like atmışsınız, çok sağ olun.
Oldunuz mu abone? Bakalım, hadi yeniledim.
Abone de olursanız bir tane tıklayacaksınız bak.
Ya öf, neyse. Hadi hadi Roblox açtırıyoruz.
O kadar da zor değil.
Hadi hadi.
Evet.
Devam devam.
Evet.
Hadi bakalım. Sayfayı yeniliyorum. Oldunuz mu abone? Hadi yeniledim. Ya öf, neyse.
Evet, yeni gelen arkadaşlar beğenip abone olursa videomuz öne çıkar ve Roblox'un açılma şansı yükselir. Eğer bilgisayardasanız bizim şeyimizi bak şöyle şöyle yapacak.
Hayır.
Ya bak kendimi yapayım arkadaşlar.
Evet, yeni gelen arkadaşlar beğenip abone olursa videomuz öne çıkar ve Roblox'un açılma şansı yükselir.
Bak şöyle yapacaksın. Bilgisayardaysan eğer. Bak. Bir dakika. Ben yapamıyorum da neyse, şöyle mavi yapacaksın işte.
Eğer bilgisayardasanız bizim şeyimize bak.
Sonra sağ tıklayacaksın, kopyala diyeceksin, öyle oluyor.
Şöyle
Evet, beğenip abone olursanız videomuz öne çıkar arkadaşlar ve Roblox'un açılma şansı yükselir. Ona göre Roblox'u açtırmak istiyorsanız bize beğenip abone olabilirsiniz şu anda yayınımıza.
Sağ tıklayacaksın, kopyala diyeceksin, öyle oluyor. Evet, beğenip abone olursanız videomuz öne çıkar arkadaşlar ve Roblox'un açılma şansı yükselir.
5 kişi izliyor yani şu anda. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum.
Ona göre Roblox'u açtırmak istiyorsanız bize beğenip abone olabilirsiniz şu anda yayınımıza.
5 kişi izliyor yani şu anda.
Bekleyin arkadaşlar, geliyorum.
Geldim. Mustafa, Gaming Drive
Evet.
kaçta?
Ne? Ya benden 5'te şu an.
BMG kaçta? Ne?
Ha, bakayım. %28.
Tamam.
Geldim. Mustafa, Gaming Drive.
Evet, siz de beğenip abone olursanız arkadaşlar. Yeniledim sayfayı, bakalım. Videomuz öne çıkar dedik.
Ha, bakayım. %28.
Beğenen yok. Roblox Ekrem burada mısın? O da mı gitmiş?
Evet, siz de beğenip abone olursanız arkadaşlar yeniledim sayfayı.
Atacağım aslında, bekle bekle. Hepsini moderatörlükten atacağım.
Videomuz öne çıkar dedik.
Ne ya? Gelmiyorsunuz, ben size ilk gün dedim.
Beğenen yok. Roblox Ekrem burada mısın?
Mustafa moderatörlükten çıkarsana Roblox Ekrem'i. Diğerleri de gelirse onları da çıkartacağız.
O da mı gitmiş? Atacağım aslında.
Tamam. Hmm, Bulayım bir adını.
Hepsini moderatör.
Sayfayı yenilediğimden dolayı gelmiyor.
Ben size ilk gün dedim.
Tamam.
Mustafa moderatörlük.
Dükkanı çıkarsana Roblox ekrana. Diğerleri de gelirse onları da çıkartacağız.
Evet, beğenip abone olun arkadaşlar.
Tamam.
Videomuz öne çıkar ve Roblox açılabilir.
Bulayım bir adını. Sayfayı yenilediğimden dolayı gelmiyor.
Ay. Bakın böyle.
Evet, beğenip abone olun arkadaşlar.
Bir sürü kişi yazdı.
Videomuz öne çıkar ve Roblox açılabilir.
Evet, beğenip abone olun arkadaşlar.
Dolayı gelmiyor.
Videomuz öne çıksın ve Roblox açılabilsin.
Bakın böyle. Bir sürü kişi yazdı.
Abone olup isminizi yoruma yazarsanız abone oldum diye okuyacağım.
Evet, beğenip abone olun arkadaşlar. Videomuz öne çıksın ve Roblox açılabilsin. Abone olup isminizi yoruma yazarsanız abone oldum diye okuyacağım.
Evet, Mustafa sen de arada sırada benim dediğim gibi ve abone olup like atın falan benim dediğimin aynısını söylesene. Biraz çok kişi söyleyelim ki şey olsun.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olursanız videomuz öne çıkar ve Roblox'un açılma olasılığı da artar.
Evet, Mustafa sen de arada sırada benim dediğim gibi ve abone olup like atın falan benim dediğimin aynısını söylesene.
Amacım
Biraz çok kişi söyleyelim.
Tamam.
abone kazanmak falan değil.
Tamam.
Sadece Roblox açtırmak. Ama abone olup beğenirseniz çok sevinirim yani. Uğraşıyoruz burada 17 dakikadır.
Beğenip abone olursanız videomuz öne çıkar ve Roblox'un açılma olasılığı da artar.
Bak bizim başka yayınlarımız da oldu.
Amacım
Tamam.
Böyle.
abone kazanmak falan değil.
Tamam.
2 kullanıcıya düştü ya.
Sadece Roblox açtırmak. Ama abone olup beğenirseniz çok sevinirim yani. Uğraşıyoruz burada 17 dakikadır.
Abicim ne ya?
Bak bizim başka yayınlarımız da oldu. Olasılığı da artar.
Merhaba.
Böyle.
Tamam.
Falan değil.
2 kullanıcıya düştü ya.
Ama abone olup
Evet. Abone olup like atarım arkadaşlar.
Uğraşıyoruz burada. Bir de arkadaşlar yeni bir seri geliyor. Nintendo Switch 2 için para biriktiriyorum. Birinci bölüm falan diye bir seri gelecek.
Evet, abone olup like atar arkadaşlar.
ChatGPT ile konuştuk.
Uğraşıyoruz burada.
Şöyle dedi. Bağış atarlarsa yapabilirsin dedi.
Bir de arkadaşlar yeni bir seri geliyor. Nintendo Switch 2 için para biriktiriyorum.
Tamam da ya.
Birinci bölüm falan diye bir seri gelecek.
Bizim daha 400 abonemiz var ya. Çok kötüyüz.
ChatGPT ile konuştuk.
Biraz yükselmemiz lazım yani. Nasıl bu kadar çok beğeni abone alacağız ki şimdi biz? Acaba?
Acaba?
Arkadaşlar beğenip abone olur musunuz? Biraz abone kazanalım. Bekleyin ya.
Arkadaşlar beğenip abone olur musunuz? Biraz abone kazanalım.
Size güzelce uyarı uyarı. Allah şey yaptınız ya. Bir şey yok arkadaşlar. Sakin olun siz de. Bu ne ya? Bekle bekle.
Kapıyı kapatma bak, yanarsın. Aç o kapıyı.
Biz de Instagram'da da oluşturalım da yok. Instagram'da yapamayız.
Allah yaptınız ya.
Kimse velet değil orada.
Bir şey yok arkadaşlar. Bu ne ya?
Hadi hadi hadi.
Bekle bekle.
Ya kimse izlemiyor ki ya.
Sen eve gittin mi oğlum?
Babam eve mi gitti? Bekleyin arkadaşlar.
Biz de Instagram'da
Yok, Instagram'da yapamayız. Kimse velet değil orada. Hadi hadi hadi.
Bekle bekle.
Ya kimse izlemiyor ki ya. Babam eve mi gitti? Bekleyin arkadaşlar.
Yanar orada, ben ne yapayım Cavit ya?
Baban gitmiştir oraya değil mi? Sabah gitti. Sabahtan bahsediyorum. Gece ben demiyorum yani. Babana da yapacak ya. Daha sigara yakmadım demiş.
Neyse yayını kapatıyorum ya. Kimse izlemiyor. Öf, öf.
Herhalde herkes tatile falan gitti.
Bence de.